Herkese günaydın. Şu an saat beş ve biz tatil için Balıkesir Sarımsaklı için yola çıkıyoruz. Hepinize merhaba. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle hep tatil planlarken, tatile gitmek isterken hep böyle bu havalarda çıkıp tatil yolculuğuna başlamak, hep bu anı isterdim. Çok şükür Rabbime bu an şu anda geldi. Hava çok güzel, serin. Gün ağarmak üzere ve biz yola çıkıyoruz.
Hortumuna babacığım.
İnşallah kazasız belasız sağ salim Sarımsaklı'ya ulaşacağız.
Sen açabiliyorsun mu?
Bu yanımda kalsın. Ne oldu? Cingöz gel. Özgüdür aşırı heyecanlı. Tatile gideceğiz diye. Bir de ilk kez arabalı vapura bindi. Bir heyecanını bir görseniz. Eskihisar'a geldik.
Thank you and have a nice journey.
Have a nice journey. Woohoo. Şimdi Murat tost falan söyledi. Size manzarayı göstereyim. Harika. Arkadaşlar Özgü Duru buraya binmeden önceden başladı sorulara. Bitmiyor soruları. Çok meraklı bir kız. Babası gibi.
Annen gibi ol kızım.
Benim gibi değil.
Hiçbir şey merak etmiyorum. Boş ver. Gemi gitti mi? Gidiyor muyuz? Neredeyiz? Geldik mi? Bizim araba hangisi? Önemli değil.
Anneciğim merak ettiğin her şeyi sorabilirsin bebeğim.
Şaka yapıyorum. Sorabilirsin babacığım.
Her şeyi sor.
Sen de. Şaka yaptım ben sana.
Benim gibi olma kızım. Ben çok etrafına çok duyarlı bir insan değilim bence. Değil mi Murat? <laughs> Sen daha iyi bilirsin. Sen daha iyi bilirsin Murat.
Sen belki bir tatile gidiyor muyuz, dönüyor muyuz onun bile farkında değilsin.
Rahatlık seviyem. Abartma canım. Beğendin mi arabalı gemiyi?
Eğlenceli miydi? Dönerken yine bineceğiz. Evimize giderken.
Yaşasın. Ay, şunun suratına bak.
<laughs>
Şimdi bir Susurluk tarafında bir yerde durduk. Hı, iç. Şöyle parkı da var. İkbal diye bir yer. Kahve falan da var.
Anne.
Aniş. Heh. Evet ama şu an çok sıcak bu öğlen ya. Bir yemek yiyelim, oturalım. Hadi gel. Hadi. Şöyle bir yere geldik. Müdürünün kası varmış.
Burayı sık, tamamen sık. Sık. Bak. Annesi sert, görüyor musun? Sık.
Kanadım, kanat,
Kanat değil o.
Kanat mı?
O biceps. Pazu.
kanadım,
Bak bir de şöyle yapıyor. Profesyonel sporcular gibi.
kanadım gördüm.
<laughs> Kanadın mı o senin?
Kanat burası, burası. Burada kas var.
Bu ne surat?
Ama burada
Evet, otelimize geldik. Şöyle yazlık bir yer. Her yerde böyle villalar var. Oteli de buraya yapmışlar. Hadi gel bakalım. Evet, odamıza geldik. Heh.
odamız burası değil ki, değişik.
Burası.
Burası bizim odamız artık.
Ama ben hatırlamıyorum.
Buraya ilk kez geliyoruz çünkü.
Başka tatil burası babacığım.
Şimdi böyle giriş giriyorsunuz.
Bizim tatil.
Şurada bir gardırop var. Kıyafetlerimizi asabileceğimiz bir dolap var. Şuraya bakalım. Burası banyo. Ben en çok banyoya önem veriyorum odalarda genelde. Burası da güzel. Gördüğünüz gibi.
Bu ne?
Kasa.
O kasa anneciğim. Burada böyle yatak, çift kişilik bir tane yatak var. Bir de tek kişilik. Bu da Özgür Duru için. Ee, şöyle göstereyim size.
Yatakta pis mi?
Deniz tarafı değil, arka tarafta bizim oda.
Yok değil. Çıkart terliğini.
Şöyle gördüğünüz gibi denizi gösteriyorum.
Burası benim değil.
Şurası balkonumuz ve odaya böyle baktığınızda bu şekilde.
Burası benim. Burası senin.
Gayet güzel ve şık. Bence güzel olmuş. Evet, odamız güzel. Ee, böyle biz birazcık baktık şeylere, havuzlara falan. Şimdi üstümüzü değiştirip ineceğiz. O zaman yine gösterelim. Aşağı indik. Otel, otel şurası arkadaşlar. Şu alanları da sonradan göstereceğim size ama genel şöyle şu tarafta da deniz var. Şurada çocuk havuzu, şurada yetişkin havuzu var. Şurada da bir tane havuz var. Ee, detaylıca göstereceğim. Ama Murat'ın gelmesini bekliyorum. Murat uyanıp gelince ben inip gösterebilirim. <laughs> Özgür'e bakar mısın? Açtı kendisi, sıktı. Allah'ım ya. Bu kız çok büyüdü. Heh. Nasıl yiyeceksin şimdi? Şöyle al. Heh. Al şöyle. Ye.
Heh. Güzel mi? Afiyet olsun. Aha, babası mı geldi? Murat geldi. Ben de kendime şöyle soğuk kahve almıştım. Otel gerçekten çok güzel arkadaşlar. İçecek yeri muhteşem. Snack barları çok güzel. Detay çekemedim şu an ama çekeceğim artık. Hoş geldin hayatım. Günaydın.
Başka.
Git bir gez. Git bak ne var.
Çok sıcak ya, gezerim bak şimdi.
Şurada şey tuttum, yer tuttum. Eğer o ha, ha, kapalı alanda yer tuttum.
Kapalı mı? Ha.
Snack bar şurada. Yiyeceksen bir şeyler.
Yediniz mi siz bir şeyler?
Özgüdür'ü birazcık şey yedi. Hamburger yedi.
Ha.
Ben de iki tane ısırdım. Şimdi kendime latte aldım soğuk. İster misin?
Vallahi isterim ya.
Bak kendisi gitmiş oraya. Kolun tekini de çıkarmış. Görüyor musunuz? Resmen kendisini deniyor. Yavaş yavaş tamamen büyük havuzunda kolsuz yüzmek istiyor. Ama bir yandan da <laughs> bak bak bak. Bak. Bak bak bak. <laughs> Maşallah senin cesaretine anneciğim, maşallah maşallah. Bak kolluksuz, şimdi de kolluksuz bak. Bak. Dal bakayım.
He?
Dal.
He?
Kapat gözünü. Aferin kız sana. Oyo.
Ben tutamıyorum.
Tutunmazsan ne olur?
Ya bu, bu olur.
<laughs> Hadi gelin sizinle birlikte biraz oteli gezelim. Yani kısa bir alanı göstereceğim. Yani dışarı alanını göstereceğim size. Yemekleri falan artık bir sonraki vlogda detaylı çekeriz. Burada içeride yemek bölümü var ama şu anda şey e, kapalı olduğu için, öğle yemeği kapalı olduğu için çekemiyorum. Şöyle dışarıyı göstereyim size. Hatta şey çekimi. Evet. Burası ilk çıktığınızdaki ilk havuz. Şurada içecek bölümü var. İçecekleri alabiliyorsunuz. Şöyle ilerleyelim. Şöyle. Biz her şey dahil konseptini aldık. Ama o da kahvaltı yarım pansiyon seçenekleri de var. Burada soğuk kahve, tüm işte soğuk içecekler hepsi burada. Burada da bir oturma alanı var. Akşam burası çok güzel olur. Şöyle gösteriyorum şimdi. Şurası çocuk havuzu. Burada da bir oturma yerleri var. Şurada kapalı güneşlenme yerleri var. Şurada ikinci havuz, yetişkin havuzu. Şöyle göstereyim.
İlerleyelim. Şurası snack bar, kapalı bir alan var görüyorsunuz. Orada e, akşam dörde kadar yiyecek içecek bir sürü servis yapılıyor. Hamburger, fast food tarzı. Şurası şöyle, şurada lavabolar var. Şurası da deniz. Denize doğru ilerliyoruz. Şurada böyle güneşlenme alanları var. Çok tatlı hamaklar yapılmış buraya. Şurada da yine oturma alanları mevcut. Ha, çok güzelmiş burası da şu. Hatta şurayı göstereyim size. Burada duş yeri var. Burası da diğer böyle bir sürü otellerin olduğu yer. Şurası da çok tatlı şu alan. Devam edelim. Denizi göstereyim size. Böyle e, güneşlik yapmışlar toplu bir şekilde. Burası da denizi. Şu an şurada dondurma satılıyor. Denizi de çok güzel, harika. Şöyle detaylı göstereyim. Sıcacık biliyor musunuz? Normalde Balıkesir soğuk olur ya. Çok sıcak denize. Şansımıza harika bir deniz var. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle. Bu kadar daha otel. Ama çok kısa mesafe oldu. Biraz daha uzağa git. Yüzebiliyorsun. İşe bak ya. <laughs> O kadar acıkmış ki Allah'ım ya. Yani saatlerdir yüzüyor. Çok normal acıkma anniş. Afiyet olsun. <laughs> Odaya geldik. Şöyle hazırlandım, giyindim. Şöyle pantolonumu giydim. Gömleğimi ütüleyip koymuştum. İyi ki ütülemişim. <laughs> Gördüğünüz gibi kırıştı. Şimdi gördüğünüz gibi dağıttık bile odayı. Şimdi gidiyoruz, birazcık oteli gezeceğiz. Bakacağız neler var neler yok. Odadan çıktık. Şöyle kafe break varmış. Kurabiye yiyor bizimkiler içecekleriyle. Ben yine kahve aldım. Hala herkes havuzda, saat altı oldu ama burası çok sıcak. Ama durulmayacak kadar sıcak değil, değil mi? Güzel bir sıcak yani. Güya giyindik, oteli gezecektik ya hani. Havuza gelince Özgü Duru tabii ki dayanamadı, kıyafetleriyle havuzda atladı. Şu hareketlerine bir bakın. <laughs> Biz de bir daha yukarı çıktık. Şimdi bir daha mayosunu giydirdik. Yine gidiyoruz. Allah'ım bu nasıl bir oynama? Havuzda kimse kalmadı. Bilin bakalım kim var. Ya kızım, o kolluğu çıkar öyle yüz. Yüzemezsin onunla. Kolluğu çıkar öyle yüz. Artık çık hadi zaten. Akşam yemeği olarak böyle balık, salata türü şeyler aldık. Şurada yine salata türü şeyler var. Bir de böyle yine balık, somon, et. Ortaya karışık bir şey yaptım. Özgüdür hangisini yerse. Bu benim tabağım. Yemekten sonra şöyle sahile geldik.
Şöyle dertli değildir.
Manzara muhteşem.
Oyez, oyez, bonnes gens, je vais vous conter l'histoire de Petit Jean. Jean Petit qui danse, Jean Petit qui danse, de son bras il danse, de son bras il danse, de son bras, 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 et de sa main, main, main.
Desinler o dilleri diyesinler, amanın oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dilleri diyesinler.
Biz aşkı meleklerden çaldık birbirimize sımsıkı bağlandık. Solmadan gel artık aşkımın gülü, olsa da konuşsa kalbimin dili. Gittiğin yerden kara haber var. Geliyor mu dağlar? Dağlar dağlar. Kurban olan yol.